Newton temel olarak sahip olduğunu söyledi. Güneş, dünyaya sahipsin ve dünyayı yörüngede tutan bir yerçekimi kuvveti var. Ama Einstein da farkındaydı ve Newton da öyle. Newton'un hiç kimseye söylemediği bu kuvvetin nasıl iletildiği. Einstein bu duruma başkalarının 200 kişi için yapabileceği gibi bakıyor. Yıl hiçbir şey değişmedi. Güneşe sahipsin, dünyaya sahip. Aralarında ne var? Uzay. Yani bir şekilde o alan olmalı. Kuvveti ileten şeydir.
The force,
Yer çekimi. Einstein'ın fikri şudur. Bu alan sınırsız bir nevidir.
kind of flat,
Eğer madde ya da enerji yoksa ama güneş gibi bir cisim getirirseniz Einstein bize uzayın dokusunun aslında uzay zamanının eğri olduğunu söyler. Ve nesneleri yörüngede tutan da bu eğriliktir. Öyleyse dünyanın etrafındaki aya bakın. Dünya çevreyi çarpıtıyor ve ay bir nevi yörüngede tutuluyor. Çünkü uzay onu dürtüyor. Bu kıvrımlı ortamda bu vadi boyunca yuvarlanmasını sağlıyor.